Herkese merhaba. Bugün sizinle Battlefield dördün online'ını oynuyoruz. Birinci bölümünde karşınızdayım. Yan- yanımda Hakan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, bölümümüz oynayalım.
Gel gidelim.
Gidelim. Nereye gidelim? E'ye gidelim. E iyidir.
E'den devam edelim. Düşmanlar E'de şu an.
D'de büyük çatışma var yalnız. B'yi almak üzereyiz şu an.
Sen neredesin ki? <laughs>
Neredesin sen? Sen üst kata mı çıktın?
Evet.
Tamam dur, ben de geliyorum üst kat.
Gel buraya. Şey var mı bu arada? Ee, şu canın gidiyor mu şu an? Bir dakika canın, bir dakika lan. Canın gid.
Allah, beni ateş etti biri.
Ben
Şerefsiz.
al sana kit. Yine al kit.
Tamam tam yetti yetti. Herhalde. Büyük ihtimal.
Yetti yetti. Canın yüz olarak gösteriyor, gel.
Ben de göstermiyor canımı.
Biz Ru'ya gidiyoruz sanırım şu an, <laughs> gel. Ya deploy mu çekelim?
Yok abi gel gel.
Makine room. Makine.
Yakın E.
M.
Şu an E'yi tamam. Kaptık E'yi. Ay! Adam var adam var. Üst katta üst katta üst katta. Ölme ölme ölme.
Ne tarafta?
Üst katta, bizim geldiğimiz üst katta. Arka tarafında. Ben tekrar E'den doğayım değil mi? Neredesin lan?
Neredesin aşkım? Buradayım aşk. Neyse telif yiyeceğiz.
Dur abi. Neredesin abicim? Dur.
Bir de karşı takıma atıyormuş falan.
Abi buradasın. Tamam.
Adam yok.
Gel. Gel abi.
Sanırım gitti o, bizim team olduğumuzu öğrenmiş olabilir yani.
Tamam gel alt kattan alt kattan. Üst kat tehlikeli.
Neredesin?
Gel.
Raptor tam takip ediyorum.
Kaça kaça mı? Sıfıra bir mi? Sıfıra ikiymiş. Vay be.
Ben üç adam öldürdüm üç kere dövüştüm.
Allah.
Ha burada çok güzel çatışma var.
Aynen. Çıktığın anda ölüyorsun yalnız. Gel abi korumaya geçeyim şu C'yi.
Mal!
Bomba geldi.
Ben attım onu önüne zıplama. Ha sen değil misin onu zıplayan?
Bana bir şey olmadı valla.
Raptor nerede?
Hayır abi.
B'de ne var? B'de ne? Allah düştüm.
Bombalar havada uçuşuyor abi.
Tabii oğlum, burası Battlefield.
Lan şu cücüğü indir. Hah. Ya var ya abi, göte bala tarıyorlar, yemin ediyorum. Göte bala tarıyorlar.
Abi her yerden bomba geliyor.
Neredesin sen?
Orada ben içeriye roket atıyorum.
<laughs> Öldürürsün adam.
Oo, vurdum ölmedi var ya. O öldürmüşüm, tamam öldürmüşüm.
Engineer'ın orada.
Allah! Bomba var.
Hem dumandan göremiyorum ama şu an arkandayım. S A.
A S.
Bak heal var, heal al. Sen canın azdı.
Dur abicim. Mermisi kalmamış bunun.
Ameno.
Amen o.
Giriyoruz giriyoruz giriyoruz.
Bir var, heal aldım.
Derken öldüm. Adam hazır tutuyormuş şey.
Hadi be.
Yalnız bomban bir şey yapmış ona sanırım.
Mermi değiştirirken öldüm.
Neredesin? C'de, C'ye gel.
Ben direkt C'de doğacağım, dur ben. Geçsin bir ölüm özeti.
Support mu, escort mu? Tabii ki de escort mu. Abi giriyoruz, ben baskın yapacağım.
Oo.
Gel.
Abi o küçük roket var ya bir tane verdik yere. Asut'ta.
Ha?
Roketten çık vur geri gel. Ölüyor birileri, ben öldürdüm. Bak abi alıyordum az daha.
Lan oğlum birisi ittirdi mi ne yaptı anlamadım be. <laughs> Oğlum herkes bomba atıyor. Aha. As o asist aldım.
Allah!
Harbiden öldürüyormuş lan birilerini. Sis attı birisi.
Canım azaldı ya. Ay! Acayip canım azaldı.
Lan bomba. <sighs>
Abi acayip canım azaldı, ben gidip canları...
Lan bomba, herkes bomba atıyor. Bu ne biçim iş be.
Tamam canları kaptım. Tamam canım fullmüş zaten.
Abi gel gir. Hah öldürdüm. Lan adamımı öldürdüm. Önüme geçtim mal. Tamam. üçte üç.
Ne aldım galiba. Yok, kase atmış şerefsiz. Bana kase.
Lan abi üçte üç yapıyordum ya. Ay üçte üç yaptım, dörtte dört yapıyordum.
Lan! Adam fena vurdu oradan.
Aynen. Bir koydu bana, Recon var abi. Recon'a bir hal çare. Lan.
Beni doğ... Do Ölmedi lan, beni biri doğurdu.
Oha ya.
Ölmedim.
Tamam, benim de birisi yardım ediyor ya. Aha. Tamam ba başla başla hadi çabuk. Oğlum savaş korkmayın lan. Oğlum bu, bu mallardan korkan bizden değildir. Ölüyoruz ölüyoruz. Canlanıyoruz. Aa, alacağız lan. Haydi la.
Allah arkadan geldi, arkadan geldi adam. Hevkır yedi yetmiş bir. Hevkır yetmiş bir arkadan geldi.
Tamam, sıkıntı yok. Sık sık kaç. Şöyle takviye yapalım biz ya.
Abi sürekli ölüyorum lan.
Şu adamları nasıl canlandırıyoruz?
Bilmiyorum ben de ama beni biri canlandırdı. Ha ama artık canlandırmadı. Neyse tamam, geri döndüm ben.
Yavrum gel ağzınızı ortasına koyarım roketi adam.
Nasıl çok sıkı bir savaştayız şu an.
Uuu vurdum vurdum. <laughs> Vurdum göte bala.
Nerede olduğundan yazmıyor.
Şey asist geldi. Ha burada da var, vurdum onu da. Tamam. Oy roket attı. Oç.
Nereden gidiyorsunuz lan siz?
Çok sıkı bir çatışma var abi şurada şu an.
Aynen ben de görüyorum. Ve geliyorum o çatışmanın olduğu yere.
Emo çüş. Öküz. R P G yolladık kafama. Öküzün yum yumurtladığı. Ananı kaçır. Kaç kaç. Şu heal'ı nasıl alıyoruz abi? Heal paketi, heal paketi var. Nasıl yapıyoruz onu?
Üzerine gidince oluyor zaten ama eğer canın fullse almaz. Büyük ihtimalle böyleydi.
Aa, arkadan geldi Loxy.
Hele bir gelsin.
Loxy arkadan geldi. Amınıza kodum. Hayvan gibi.
Hele bir gel gel. O.
Ya abi şu dışarıda bekleyenlere sinir oluyorum. Gelin içeri ya.
Abi dur, arkadan gelenleri öldürüyoruz biz. Ama dur, orada daha büyük çatışma var. Büyük çatışmaların olduğu yere gideceğim ben. Dur abi.
Tamam, birisi gelmiyor. Tamam. İlerleyelim bakalım bakalım. B'yi sen B, ben B'nin yolundayım.
Asist, asist, asist.
Bana bombadan çok asist geliyor değil mi kanki?
İyi. Ne?
Ba
Tamam. Dur.
Oo, iki kişi aldım lan. O roketi bir fırlattım, iki kişi aldım. Trolololol. Roket bayağı işe yarıyor. İki kişi aldım roketle. Amen o.
Abi geldim dur.
Kanka roket attım, iki kişinin iki kişiyi aldım.
Dur. Buradaymış annem.
Annenin, annenin, annenin.
Arkadan geldi. Hacker yetmiş bir.
Otomatiğe bastım, aşağıda demişsin. Ya ama öyle. Geldi.
Ah.
Arka adam geliyor.
Oğlum ne oldu biliyor musun? Bir roket attım, iki kişi öldü lan. Göte bala. Ya. Loxy üç. Bu adama sinir oldum ben. Loxy üç. Ay, Loxy üç. Ay oy. Öldü ya lan. Embryo.
Öldüm öldüm.
Önümdeymiş lan adam.
Dur. Öldürür mü öldüm ya? Epic Review.
Çok pis e, çatışma var şu an.
Canlandırdılar beni. Kazan kazanamadık, kaybettik.
Lol. Lol G G easy. Oo. Şükürler olsun. Neyse beyler, bu videonun sonuna geldik. Bundan sonra hemen bu video bunun devamını da çekeceğim. Hoşça kalın, görüşürüz.